Koronaya dair güncel haberleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kere daha ciddiyetle uyarmak isterim herkesi, kendimi de dahil olmak üzere. Maske, mesafe, hijyen.
Zorunlu olmadıkça akrabalarla, başka ailelerle bir araya gelmeyin. Zorunlu olmayan kutlama ve törenleri lütfen erteleyin.
Toplantı İstanbul özelinde bir toplantıydı ama Sağlık Bakanı bu uyarıyı tüm Türkiye'ye yaptı. İstanbul'un salgın durumunun masaya yatırıldığı toplantıda ulaşım konusu öne çıktı.
Kurallara uymanın mümkün olmadığı toplu taşımada risk devam ettikçe istediğimiz düzeyde başarılı olamayız.
Vali Ali Yerlikaya'nın ev sahipliğinde yapılan İstanbul'un koronavirüs toplantısına bakanlık yetkilileri, otuz dokuz ilçenin belediye başkanları ve Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri davet edildi. Sosyal mesafenin mecburen en aza düştüğü toplu ulaşım masadaydı. Şimdilik karar çıkmadı ama yakın zamanda uzmanların uzun zamandır tavsiye ettiği kademeli mesai saati uygulaması gündeme geleceğe benziyor.
Nüfusun büyük kısmını oluşturan, riski sabah akşam göğüsleyen işçi, memur, çalışan kesimin işe aynı saatte gidip aynı saatte dönmesinin mümkün mertebe önlenmesini amaçlıyoruz.
Neymiş tek dertleri? Yani hasta olan insanların bilgilerini İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne vermemek.
Geçtiğimiz hafta İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Sağlık Bakanlığı arasında protokol imzalandı. Bakanlık Büyükşehir'den İstanbul kartlıların bilgisini istedi ceza kesmek için. İmamoğlu kişiye otobüse bindiği için ceza kesmek yerine temaslı ya da vaka kişinin otobüse binmesini engelleyelim diye tepki gösterdi.
İstanbul'da sekiz milyon İstanbul kart sahibinin bilgilerini bize verin. Biz otobüse binenleri tespit edelim ve onlara ceza keselim. Biz de dedik kardeşim bu iş böyle olmaz. Siz bize pandemi vakalarını verin. Biz onların kartlarını iptal edelim ve otobüse ya da hangi sisteme girerlerse, binerlerse anında tespit edelim ve size bindir, bildirelim. Yani amacınız ceza yazmak mı? Yoksa amacınız insanlara e, Covid'in bulaşmasını engellemek mi?
Geçtiğimiz hafta yapılan İstanbul özelindeki koronavirüs toplantısına İmamoğlu'nun çağrılmaması da eleştirilmişti. Ek seferler konması, toplu ulaşımdaki sosyal mesafenin sağlanabilmesi için yapılması gerekenler ilçe belediye başkanları ve Büyükşehir Belediyesi yetkilileriyle görüşüldü bu kez.
Bu sebeple toplantıda otobüs, metrobüs, metro ve tramvay seferlerine ek seferler konması, saat düzenlemesi yapılması gündeme getirilmiştir. Toplu taşıma, pazar yerleri, alışveriş ortamları, çeşitli kent alanları müdahale bekleyen konulardır.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, megakentte salgının durumunu da yüzdelerle açıkladı.
İstanbul'da vaka sayıları Türkiye genelindeki toplam vaka sayılarının yüzde kırkına ulaşmıştır.
Bu tablo ülke ortalamasından en az iki kat endişe vericidir. Risk mevsim şartları sebebiyle giderek artacaktır. Geçen hafta içinde son bir ayın ortalamasına göre yirmi sekiz ilçede artış yüzde ellinin üzerindedir. on bir ilçede artış oranı yüzde elli altmış, on ilçede yüzde altmış yetmiş arasında, yedi ilçede ise artış oranı yüzde yetmiş seksen aralığındadır.
Bakan dünyanın en kalabalık on dördüncü şehri olan İstanbul'da başarılı giden grafiğin korunamadığını kabul etti. Kurumların gücüyle savaşmak yetmez dedi, İstanbullu'dan destek istedi.
Salgınla savaş tek başına kurumların gücüyle kazanılamaz. Gelinen noktada desteğinize daha önce olmadığı kadar ihtiyacımız var.